Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta Türk dünyasına, Türk coğrafyasına akademik bir yolculuk yapacağız. Konuğum Doçent Doktor Elvin Yıldırım. Elvin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güntay Bey.
Şimdi en son TÜBA'dan aldığınız ödülle anıldınız, gündeme geldiniz. Güzel de bir esere imza atmışsınız ki bu Türk dünyası veyahut da Türk coğrafyasındaki seyahatinizin bir ürünü olarak söyleyebiliriz, doğru mu?
Evet, evet.
Dolayısıyla hocam hem kitabınızı, içeriğini, o içeriği oluşturan seyahatleri konuşmak istiyorum. Ne zaman başladınız bunu kaleme almaya? İlk seyahatiniz, özellikle Sibirya'yı merak ediyorum mesela. O tarafa ne zaman gerçekleşti? Neler yaşadınız?
Güntay Bey, çok teşekkür ederim öncelikle e, konuk olarak davet ettiğiniz için. E, Türkiye Bilimler Akademisi her yıl e, alanında uzman e, çalışmalara, e, telif eserlere ya da araştırma eserlerine ödüller veriyor. E, bu yılki e, telif eser ödülleri arasında da e, benim yazmış olduğum Türk Bozkır Kültürü'nün Doğuşu, Andronovo Kültürü adlı esere de e, ödül geldi. Buradan tekrar e, kurumumuza da çok teşekkür ediyorum. E, Andronovo kültürüyle alakalı olarak çalışmalara öncelikli olarak tabii doktora e, çalışmam benim bu.
Evet.
E, iki bin on üç yılında başladım. iki bin on üç yılında e, bu çalışmaya başlamamla birlikte Güney Sibirya, öncelikle Andronovo kültürünün yayıldığı bir e, geniş bir coğrafya olarak e, gidip görmem, oradaki maddi kültür buluntularını incelemem yerinde. E, tabii ki oradaki coğrafyaya bir e, teneffüs etmek, orada e, ki e, bitki örtüsünden tutun da havasına, suyuna varana kadar temas etmek gerçekten çok önemli.
Havasını bir teneffüs etmek
E, yerinde tetkik etmek istedim.
hem önemli hem de daha anlayabiliyorsunuz, dokunabiliyorsunuz.
Tabii ki. Yani e, evet, bu çalışma masa başında da yapılabilir miydi? Yapılabilirdi ama bu denli ortaya çıkar mıydı?
Böyle bir eser ortaya çıkar mıydı?
Orası e, soru işareti.
Çıkmaz. Çıkmazdı hocam hiç.
O bakımdan iki bin on üç yılında e, eşim doçent doktor Kürşat Yıldırım ve ben öncelikle e, Çin'e, e, oradan e, eşim de tarihçi, evet, e, hem tarihçi hem de aynı alan e, üzerine çalışıyoruz.
Eşiniz de tarihçi bu arada. Evet, onun için avantajlısınız. Evet.
E, bu da bir avantaj olarak tabii ki seyahatlerimizi de e, daha anlamlı kıldı. E, iki bin on üç yılında bir Çin seyahati, ardından oradan Uygur Özerk Bölge, Bölgesi'ne e, geçtik.
Doğu Türkistan'a, yani Sincan bölgesine.
Doğu Türkistan'a, Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ne, Doğu Türkistan'a geçtik ve e, Belki de bir bütün bölgeyi gezmek bakımından da bir Türk kadın tarihçisi ve bir Türk tarihçisi bakımından bütün Doğu Türkistan'ı neredeyse adım adım e, gezdik. E, ardından iki bin on dört yılında Güney Sibirya seyahatimizi planladık. E, Rusya'daki Türkler Projesi ile birlikte e, öncelikle bir ay sürecek bir e, çalışmayı e, planladık, projeledik. Ve e, öncelikle Moskova'ya, Moskova'dan Novosibirsk ve Novosibirsk'ten e, tren yoluyla, karayoluyla e, Buryatya'da biten bir aylık bir gezi, e, gezi demeyeyim de araştırma gezisi daha doğrusu e, gerçekleştirdik.
Evet. Şimdi Sibirya, evet, yani hem Türklerin dediğiniz gibi İslam öncesi Türklerin belki de araştırılması gereken en önemli yerlerden biri, merkezlerinden birisi.
Güney Sibirya'ya yerlerden, evet, karış karış gezilmesi lazım.
Çıkış noktası mı diyelim artık?
Ya Türklüğün e, ortaya çıktığı ve e, yayıldığı e, bir coğrafya burası.
Evet.
E, özellikle Andronova kültürü bazında alacak olursak, hep de soruyorlar nedir Andronova kültürü, Andronoid bu.
Evet.
Aslında Andronova e, bugünkü Hakasya Cumhuriyeti'nde, Hakasya'da bulunan, Abakan başkentinde bulunan bir...
Şimdi Hakasya'da nedir denir? Onu da biraz <laughs> aldım.
<laughs> Hakasya bugün Rusya'ya bağlı bir cumhuriyet e, ve Hakasya'da e, Abakan, başkent Abakan'a yakın bir köy, Andronovo, kasabanın adı, köyde diyebiliriz.
Niyet adı.
Burada bin dokuz yüz on dört yılında e, Tugarinov tarafından, Rus arkeolog Tugarinov tarafından bir e, mezar serisinde bir kazı yapılıyor ve çok farklı bir kurgan tipi olduğu ortaya çıkıyor bu kazılar sonrasında. İşte insanların içerisindeki konumu, ölü için bırakılan e, eşyalar, e, işte kurganın kapatılma şekli çok farklı.
Onun değer verdiği eşyalar, kurganlar, evet.
Yani spesifik özellikleri olan bir e, mezar gömü usulü var.
Atıyla gömülenler, evet.
Ve e, Tugarinov bu kazıyı yaptıktan sonra ardından gelen arkeologlar çalışmalara devam ediyorlar ve işte Teoplohov dediğimiz bir arkeolog var. Bunu bir sisteme oturtuyor, sınıflandırıyor, içerinde bulunan kap, kacak vesaire. Ve bu kasabanın adıyla artık anılmaya başlanıyor bu döneme ait maddi kültür kalıntıları ve Andronovo kültürü olarak literatüre kazandırılıyor.
Evet. Bu oradan geliyor diyorsun.
Fakat evet, bu kasabadan geliyor aslında. Ama baktığımız zaman bizim Türklerin e, bu binlerce yıllık tarihi içerisinde aslında maddi kültür bakiyeleri döneminden aslında yaklaşık bin yıllık bir döneme tekabül eden bir süreci kapsayan e, bir dönem aslında Andronovo kültürü dediğimiz dönem.
Ne zamana tarihleniyor?
Milattan önce iki bin iki yüzlere kadar gittiğini gördük. Sadece Hakasya bölgesinde de sınırı kalmıyor. Bir bakıyorsunuz Kazakistan'da, bir bakıyorsunuz Urallar'da, bir bakıyorsunuz Tanrı Dağları'nda e, var olmuş, yayılmış, e, savaşçı, muharip bir topluluğu görüyoruz Andronovo kültürü olarak.
E, ve genetik araştırmalar da bunların Türklerle akraba ön toplulukları olduğunu göstermesi bakımından da oldukça e, önemli bir dönem aslında Türk tarihi için Güntay Bey.
Sibirya'da merak edip de gitmediğiniz yerler vardır. Orası öyle küçük bir coğrafya değil.
Var, var tabii ki çok çok geniş bir coğrafya. Yani e, mekan çok büyük, zaman çok kısıtlı. Siz de takdir edersiniz ki belli bir vize süresiyle e, gidiyorsunuz.
Gidiyorsunuz.
Yani o kısa süre içerisindeki bir aylık süre zarfında e, zamanı mümkün olduğunca iyi değerlendirmeniz gerekiyor. E, Yakutistan çok görmek istediğim, evet e, ve planladığım ama e, pandemi sürecinde e, bu plan gerçekleşememişti.
Esas mesela orayı merak ediyorum. Evet. Planınız da var.
Yakutistan'a ve e, Irkutsk bölgesine gitme planlarım var.
Siz Sincan'ı veyahut Doğu Türkistan'a iki bin on üçte gitmiştiniz.
iki bin on üç ve iki bin on dört yılında iki kere.
Evet, orada Kaşgar'a falan herhalde hepsini gezdiniz.
Evet, e, e, bütün Doğu Türkistan'ı gezdik Güntay Bey.
Gezdiniz, ha güzel. Ne kadar bir zaman diliminde?
E, iki kere gittik. İlk gittiğimizde de bir ay gezmiştik.
Evet.
iki bin on üç yılında. E, aslında iki bölgeye ayırdık diyebiliriz. E, ikinci sefer gittiğimizde gezemediğimiz diğer bölgeleri gezdik. E, Çin'in belirli şehirlerini gezdikten sonra işte Xi'an gibi, Datong gibi e, büyük şehirleri e, gezdikten sonra da e, Kumul başta olmak üzere Kaşgar, Yarkent, Hoten e, gibi şehirlerini, büyük şehirlerini gezdik.
Mesela buralara gitmek isteyenler için nasıl bir e, tablo çizersiniz? Gidince neler yapabilirler?
Aslında e, niçin gidilir?
Niçin gidilir? Siz akademik kariyer için gittiniz ama hem de gezdiniz, gördünüz.
Tabii ki e, şimdi işle aslında birazcık seyahat birbirini e, evet e, bağladı diyebilirim.
Siz beraber yaptın, evet.
E, benim için de çok büyük bir tecrübe oldu. Yani bu dünyadan başka bir dünyaya gidiyoruz. Başka bir kültüre gidiyoruz. Farklı insanlar, farklı yaşam stilleri. E, bunları görmek gerçekten çok güzel ve keyifli. Yani tarihçiler dışında eğer bu bölgelere gidip gezip görmek isteyenler varsa bölgeyi iyice araştırıp, varsa bölgede e, tanıdıkların destekleriyle de buralarda hiç sorunsuz e, gezebilirler diye düşünüyorum.
Şimdi bir Sibirya var. Gitmediğiniz Yakutistan var. İslam öncesi Türkler, Türk tarihi için.
Türk tarihi.
Ama mesela Doğu Türkistan'ın konumu daha farklı.
Tabii ki.
Öncesi de sonrası da var. Yani İslam öncesi içinde, sonrası içinde.
Evet. Sonrası için de çok önemli bir bölgemiz.
Değil mi? Orası farklı bir yer.
Çok çok farklı. Yani bu, bu topraklar tabii Türk tarihinin e, doğduğu, şekillendiği, kültürel bakımından da beslendiği önemli yerler. E, binlerce yıl Türkler elinde kalmış. E, hem ekonomik bakımdan biliyorsunuz İpek Yolu'nun güzergahı, e, yukarıya baktığımız zaman Kürk Yolu'nun güzergahı.
Evet.
Önemli stratejik yerler aslında, Türkleri de besleyen. E, bu bakımdan buralara e, sahip çıkmak o dönem için baktığımız zaman çok önemliydi. E, bugün baktığımız zaman da bu bölgede hala e, Sibirya bölgesine baktığımız zaman Altaylar'da Altay Türkleri, e, Hakasya'da Hakaslar, Tuva'da Tuva Türkleri, e, Yakutistan'da Yakutlar Türklerin bayraktarlığını yapıyorlar aslında. E, diğer taraftan e, Çin'e baktığımız zaman Uygur Özerk bölgesinde bizim oradaki e, Müslüman kardeşlerimiz, Türkler orada hala e, bir varlık e, problemlerini, yani varlıklarını sürdürebilmek için bir mücadele de söz konusu. O yüzden bu topraklarla olan bizim bağımızı her zaman diri tutmamız, e, buralara gidip görmemiz, ziyaret etmemiz gerçekten çok önemli.
Şimdi Doğu Türkistan'a gittiniz, Sibirya, bir de başka coğrafyalarda, ülkelerde gidiyorsunuz.
Evet.
Japonya'da yaşamışsınız üç ay.
Japonya'da üç ay yaşadım, evet.
Japonya'ya gidince burada yani başka bir kıtaya, gezegene gitmiş gibi oluyorsunuz. Bunu üç ayda çok daha fazla hissetmiş olmalısınız.
Çok farklı bir dünya. Hı hı.
Gitmeden önce mesela nasıl bir Japonya tahayyül ediyordunuz? Gidince nelerle karşılaştınız?
Evet. Aslında e, tabii Japonya'ya e, eşimin işi dolayısıyla gitmiştik. E, üç ay birlikte kaldık. Biliyorsunuz Türklerde aile çok önemli, aile bağları.
Hı hı.
E, kendisi de gidebilirdi ama biz aile olarak birlikte, kızımızla birlikte gitmeyi tercih ettik. Ve e, Japonya'ya gitmeden önce gözümün önündeki sahne aslında e, o yüksek yüksek gökdelenler, e, öyle bir dünyaya gideceğim diye düşünmüştüm.
Evet.
E, ama gittiğim zaman da aslında bunun öyle olmadığını fark ettim.
Sadece Tokyo'nun şehir merkezinde.
Evet, Tokyo'nun şehir merkezinde belirli bölgelerde yüksek binalar, kalabalık, e, insan bakımından en kalabalık olan yer işte Japonya'nın merkez bölgesi. E, özellikle Shibuya dedikleri bölge, siz de çok iyi biliyorsunuz ki nüfus bakımından çok kalabalık. Ama Tokyo'nun çevresindeki gerçekten sizin benim gibi normal insanların yaşadıkları o dünyaya e, gittiğiniz zaman aslında bizden hiçbir farklarının olmadığını görüyorsunuz. Japonlarla da temas kurduk, evlerine misafir olduk. Ayakkabıyla girmezler, evlerin içi her zaman temizdir, temizliklerine e, çok önem verirler.
Peki bu seyahatlerinizi planlarken nasıl bir çalışma yapıyorsunuz? Uçak var, demiryolu var, karayolu var. İşte Hakasya'ya giderken veyahut da Japonya'ya giderken.
Hı hı.
Yani bir akademisyenin yolculuğu nasıl oluyor? Biraz onu merak ediyorum.
Şimdi Güntay Bey, e, plansız programsız bu işler asla olmaz. Tanımadığınız bir e, ülkeye gidiyorsunuz e, ve o ülkenin sınırları içerisinde uzun bir süre seyahat ediyorsunuz. Bu bakımdan gitmeden önce ciddi bir araştırma yapıp gittik.
Giderken de iki tane sırt çantasıyla gittik Güntay Bey. Tabii eşimle birlikte gittik. Onu da başta söylemiştim. E, iki pantolon, iki tişört, işte iç giyim, belirli başlı temizlik malzemeleri. E, bu kadar. Bir de iki tane fotoğraf makinesi profesyonel.
Şimdi siz akademisyen olarak gideceğiniz yere odaklanıyorsunuz.
Evet.
Doğal olarak bu aradaki seyahat mesela, buradan diyelim Moskova'ya gittiniz, o uçak yolculuğu bunun yanında çok küçük bir zaman dilimi oluyor.
Evet.
üç beş saatlik yolculuk çok,
Aslında şöyle söyleyebilirim. Yani bizim yolculuklarımız hep hiç üç beş saat olmadı. Çünkü e, mümkün olduğunca ucuz biletleri <laughs> bulup, e, ucuz biletler de biliyorsunuz hep aktarmalı olur genelde.
evet, takip ettiniz. Tabii daha uzu, uzuyor diyorsunuz.
Evet, yani ben Moskova'da on saat beklediğimi biliyorum havaalanında. on saatten sonra tekrar bir aktarmalı uçuş gerçekleştirmiştim. Keza Çin'e de öyle. E, Çin'e de ilk gittiğimiz zaman buradan e, Aşkabat'a uçmuştuk.
Evet.
Aşkabat'tan e, tekrar Türkmenistan üzerinden e, gitmiştik. Genelde hep aktarmalı on saat bekleme, on üç saat beklediğimizi de biliyorum.
Şimdi bir de Moğolistan seyahatiniz var.
Evet. Yani Güney Sibirya seyahatinin sonu aslında Moğolistan'da bir ayağını yürütmüştük. Yani biz doğrudan Güney Sibirya gezisini tamamladıktan sonra karayoluyla Moğolistan'a geçmiştik Buryatya üzerinden. Ve orada da Karakurum'a, yani Türklerin de eski başkentliğini yaptığı, yapıldığı söylediğimiz en önemli merkezlerden birine gitmiştik.
Evet. En önemli merkez.
Ötüken bölgesine.
Hı hı.
E, tabii orada hem abideleri ziyaret etmek, e, o bölgenin havasını solumak, insanını tanımak da ayrı bir tecrübeydi. E, ilk iki bin on dört yılında, ikincisi de iki bin on dokuz yılında e, gitmiştim Moğolistan'a.
İkisine de Moğolistan'ın başkentinden
Eski başkentinden, yani daha doğrusu Ulan Batur'dan e, tabii ki araç e, tutarak, bir şoför tutarak
Ulan Batur'dan araçla gittiniz. Sezon neydi?
e, gittiğimizde sanırım Temmuz ayı içleriydi.
İyi bir zaman.
İyi bir zaman, sıcaktı da.
Evet.
Tabii oranın, e, siz de gittiniz biliyorsunuz, akşamları oldukça soğuk.
Tabii.
E, sabahları da soğuk ama öğlen işte bir güneş kızdırıyor. Hiç de belli de olmuyor. Bir bakmışsınız hava güneşli, bir bakmışsınız dolu yağıyor.
Kıpkı...
E, ceviz büyüklüğünde, hayret edersiniz. Yani böyle bir coğrafya orası. E, insan tahayyül edemiyor.
Elvin Hanım, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hem TÜBA'nın, akademinin size verdiği ödül için tebrik ediyorum. Hem de yeni eserler, kitaplar beklerken gittiğiniz yerden bizim için de yaşayan kültürden, yemeklerden, coğrafyadan, insanlardan bir şeyler getirmenizi bekliyorum yeni programlar yapabilmek için.
Çok teşekkür ederim e, Güntay Bey, ben de davetiniz için. E, Habertürk ailesine, Airport programına e, ve size tekrar e, davetiniz için çok teşekkür ediyorum.